Düştü arkadaşlar. Arkadaşlar burada gemimiz var. Ondan sonra uçağımız var. Ondan sonra bayrak var, şey var. Böyle takıyoruz arkadaşlar. Böyle komutanımız var. Diziyoruz arkadaşlar şimdi. Bayrağımız. Burada gemimiz gidiyor. Bu İngiliz. Neydi babamın adı? Babam da burada arkadaşlar. Ne? İngiltere bayrağı. İngiltere. Uçağı en son koyacağım. Çünkü uçağı şimdi koyarsak uçağı tutmak gerekiyor. Bombacıları koyuyoruz. En, en önde baş, a, şey var. Şeyimiz var. Bombacıları koyuyoruz. Önünde komutan var. Sürünen komandomuz var burada arkadaşlar. Sürünen komando daha aşağıda. Allah. Burada taramalı tüfekçimiz var. Şunu az daha şu ortadan yapalım. Burada bir de şeyimiz var. Burada İngiltere biraz az. Bir de burada bir de burada uçağımız var. Aa, arkadaşlar bu kalmış. Bunu unutmuşuz, görmemişiz. Bunu da koyalım. Keskin nişancı. Şuradan koyalım. Şimdi Türkiye'yi açıyoruz. Allah. Arkadaşlar olmadı. Açtık. Türkiye'yi açtık arkadaşlar. Türkiye bayrağı. İşte. Türkiye'nin bayrağı. Şu anda Türkiye versus. Oo, bakın. Elindeki biraz daha değişik. Bu da buradan gelsin. Bu buradan geliyor. Onlardan bir tane daha var burada. Evet, bir kere keskin nişancımız. Uçağımız. Herhalde Türkiye'nin gemisi yok diyecekken varmış. Türkiye'nin gemisi biraz uzun. Yani durmayabilir burada. Durdu mu? Durdu. Burada uçak var.
Burada yürüyen bir tane adamımız var. Burada giden bir tane taramalı tüfekli var. Evet, her zamanki gibi burada da bir tane taramalı tüfeklimiz var. Ama o yerli, yerdeki taramalı tüfekli. Evet, bir tane de bombacımız var. Türkiye'de böyle. Şimdi buranın adı neydi? Burası neydi?
Amerika.
Amerika mıydı?
Hı hı.
Amerika'yı açıyoruz şimdi arkadaşlar. Amerika'nın uçağı çok sağlam gözüküyor. O, Amerika o kadar kolay devrilmeyecek. Evet, şimdi Amerika'yı yapacağız. Ama Amerika'yı yapmak için şurayı çekmek lazım. O zaman şöyle koyacağız. Şöyle koy. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şunları kenara alalım. Amerika. Amerika, İngiliz, İngiltere çok bağlı. Burada da gemi savaşları olsun. Arkadaşlar burada da gemi savaşları var. Aşağıda da gördüğünüz gibi. Ee, şöyle. Şuraya da arkadaşlar böyle orayı kurduk. Sürünen bir komandomuz gene var. Bir tüfekli. Bir tane bir tane taramalı. Onu biraz daha arkaya koyalım şöyle. Arıyor. Bir yardım çağrısı söyleyici. Dürbünle bakıcı, dürbüncü. Şöyle koyalım. Şuraya.
İstihbarat mı bu?
Evet arkadaşlar. Pom pompalı. Arkadaşlar bu çok pis vurar buradan.
Oo, bazuka.
Puf, patlatır bildiğin. Vallahi billahi patlatır. Burada gemi savaşları var. Şuna bulaşmayalım biz. Şöyle bir geri alalım bunu. Daha da şöyle gemi savaşları var burada. Burada gene taramalı tüfeklimiz var. Şunu şuraya alalım. Çünkü burada gemi şeyleri var. Oraya karışmasın. Ve gemimiz de geliyor. İşte. Bu da nerenin baba bu?
Amerika'nın.
Amerika'nın gemisi.
Koy.
Amerika Türkiye'ye dalmaya gidiyor. Ve evet, bir tane daha silahlımız var.
Ve şimdi de nereye açıyoruz baba? Nereye açıyoruz?
Gelsin göreyim.
Bir dakika.
Yaklaşma.
Hoppa, açtık.
Fransa.
Fransa.
Galiba. Yugoslavya'da olabilir.
Evet, olabilir arkadaşlar. Tam bilmiyoruz bunu. Biliyorsanız yorumlarda yazın. Bir dakika, takamadım arkadaşlar. Evet, taktım. Türkiye ile şey birleşik. Evet, komutanımız komutan da komutanı biraz daha en öne. Evet, şöyle koyalım komutanımızı. Evet, her zamanki gibi bu gene var. Ama öbür tarafta hani vardı. Öbür tarafındakini şuraya alalım. Çünkü burada buraya aldık. Şöyle koyalım. Komutanı şuraya alıp şunu şuraya. Bence arkadaşlar bunu buraya koyalım bu sefer. Çünkü hem buradan vurmuş olur. Hem de şeyimiz olur. Evet, burada bir tane daha arayıcı. Arayıcı şeyimiz var. Arayıcılar gene sürünüyor, sürünüyor. Burada gemimiz var. Şunu da az daha çekelim arkadaşlar. Evet, çektik. Burada gene bir tane silahlımız var. Silahlımız. Oo. Arkadaşlar bu yeni tek silahlı. Tabancalı. Tabancalı. Bir daha aray arayıcı, arayıcı. Yürüyücü. Yani bu. Yürüyen bir adam. Evet arkadaşlar, bir tane daha bundan var. Şöyle koyalım ikisini de. Evet, uçağımız gene. Burada da şeyin. Evet arkadaşlar, burada bir de Türkiye var. Karışmış oraya. Şuraya koyalım Türkiye'mizi de. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar hepsini kapıştırıyoruz. Önce Türkiye versus neydi baba oranın adı?
İngiltere, Amerika.
İngiltere İngil Türkiye. Buranın adı neydi? Şuranın adı neydi?
Yani onu tam bilmiyoruz. Bakmak lazım. Yugoslavya ya da Fransa. Ve Hollanda bile olabilir.
Fransa, Fransa, Türkiye, İspanya, bilmem ay Amerika ve İngiltere.
Amerika.
Hadi başlıyoruz. İspanya ve Amerika.
İspanya'nınki battı.
Fransa.
Fransa'nınki battı. Şimdi İngiltere versus Türkiye. Bat battırdı. Şimdi de Amerika versus Türkiye. Battı. Gemi savaşlarında Türkiye kazandı. Şimdi de hava savaşları. İspanya versus Amerika.
Ya değil ya, Fransa ya da.
Ha, Fransa versus
Ya da Yugoslavya'ydı, onu bilmiyoruz.
Yugoslavya olsun.
Yugoslavya.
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 Ne?
Gerçi o da kalmadı artık. Sırbistan oldu.
Sırbistan o zaman. Sırbistan versus neydi buranın adı? Amerika. Sırbistan versus Amerika gemi savaşları. Ay gemi diyorum. Uçak savaşları. Kazanan Amerika. Amerika. Burada Amerika kazandı. Şimdi Türkiye versus İngiltere. İngiltere'nin uçağı arkada. Evet, sadece Allah <laughs> Türkiye'yi devirdim. Türkiye'yi devirdim. Bunlar da sadece şu yeşil, bu sarı. Normalde aynı şeyler. Evet arkadaşlar, çarpışma başladı. Oley! İlk dakikadan yukarı çıkıyor. Bu da gitti. Gitti arkadaşlar bu. Evet, kazanan Türkiye. Türkiye versus Amerika. Başlıyoruz. Pi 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 pi. Pi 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 pi. Pi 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 pi. Pi pi pi. Amerika kaybetti, Türkiye kazandı. Evet, uçak savaşlarında Türkiye kazanıyor. Şimdi de asker savaşları. Ullele pulele. Şimdi bunların savaşlarına bakıyoruz.
Evet, burada Türkiye kazanıyor. Öyle le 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 ulala ulala. Hazır. Hücum. Bombalar. Piu piu. Piu piu. Hop. Hücum. Öldü burada arkadaşlar biri. Burada biri öldü. Burada adam tek silahıyla gidiyor. Pi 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 pi. Onu da vurdu. Bayağı bir. Evet, şimdi keskin nişancı versus keskin nişancı. Vurdu. <laughs> Bizimki vurdu. Öyle böyle be, böyle böyle be. Hulle böyle be, leyle leyle be, hulle böyle be. Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Seni dövüyorum. Evet, komutanı yok ettik. Teyle be leyle be, teyle teyle be. İki tarafta da Türkiye kazandı burada. Şimdi bunların şeyini yapıyorduk. Ha. Leyle be leyle be, leyle leyle be, leyle be. O burada. Kayboldu. Bu da öldü arkadaşlar. Bu da öldü. Haberiniz olsun. Düşünce ölüyorlar arkadaşlar. Bomba.
Üçü bir anda.
Birini vurdu. Dört kişi kaldı. Amerika, Türkiye üç kişi. Ay İngiltere dört kişi, Türkiye üç kişi. Pi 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 pi. İki kişi versus üç kişi. Bomba. Bomba. Kazanan Türkiye oldu. Hem de keskin nişancıyla. Şimdi de burası neydi arkadaşlar? Biliyorsanız biliyorsanız yorumlara yazın.
Fransa olsun hadi.
Biz Fransa diyoruz. Şöyle koyalım. Bu düştü arkadaşlar. Bunu saymayın. Düş, düşmedi saymayın bunu. Ters döndürenler şey cım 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 böyle cım. Bunu aynı anda yollayamazlar. O yüzden şunu koyuyoruz. Yerle bele bem. Aa, burada hiç kimse yok. Sen kime hiç kimse yok diyor. Oley! Evet, burada bir tane adam öldüler.
Düştü yanlışlıkla arkadaşlar. Şimdi bunu gönderiyorlar. Türkiye'den destek çağırıyorlar. Bunlar arkadaşlar giderken Türkiye'den destek çağırıyorlar. Alo Türkiye bize destek lazım diyorlar. Onlar bu da tamam diyor. Geldi. Evet, Türkiye ile şey işbirliği yapıyor şu anda. Arkadaşlar bu doğru ya, bu yenilmişti. Şimdi bunu yolladılar. İlk dakikadan vurdu arkadaşlar. Daha hiçbir şey yapam. Vurdu. Bunlar gene gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Gidiyor, gidiyor. Buradan birini daha yolladı. Şunun dikkatini çeksin diye. Ulan! Bu adam da öldü arkadaşlar. Evet, sen benim dikkatimi çekemezsin. Leyle be leyle be leyle leyle be. Evet, gitti burası da. Keskin nişancı. Türkiye'nin keskin nişancısı. Vurdu. İndirdi. Allah, kendi adamını indirmiş. Yanlış kişi. <laughs> Yeniden doğdu adam. Bir daha vurdu. Headshot. Böyle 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 böyle. Vurdu. Böyle şeylere dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi şuranın bayrağını indirelim. Buraya öldü. Buraya gitti zaten. Türkiye orada kaldı. O da bu. Bu kaldı sadece. <coughs> Bir de buraya bir tane daha koruma şeyi koydum. Buraya da bazı adamları taşıyabiliriz böyle. Tamam, sadece iki adam kaldı. Dışarıda, diğerleri burada. Bak şimdi. Ve hazır nişan al vur. Hazır nişan al vur. Hazır nişan al. Diyorum. Arkadaşlar şimdi Yine keskin nişancımız gördü. Bu arada tetik de gördü. Buradan o buna vurmak, o buna bomba atacak. Buradan bu da gidiyor. Şimdi artık işimiz zor. Daha doğrusu kolay. Çünkü aldık. Yani artık şöyle. Burası da indirildi. Yani artık böyle yapıyoruz. Türkiye versus. Buranın adı neydi?
Fransa.
Fransa. Biliyorsanız yazın dedim zaten. Evet, Fransa'da bayağı bir kişi var. Ayarlayacağım ben şimdi orayı. Ben Fransa'yı ayar, ben Türkiye'yi ayarlayacağım. Fransa'nın her şeyini geri alıyorum. Hangisi Fransa'nın da baba? Baba hangisi Fransa'nın da? Hangisi?
Bilmem, fark etmez.
Tamam o zaman bunu veriyorum. Yok, Fransa'ya Titanic'i <laughs> veriyorum, var mı? Fransa'ya Titanic veriyorum. Türkiye'ye uçağını geri veriyoruz.
Ha, bu ittifakları niye tekrar savaştırıyorsun?
Gemisini geri veriyoruz. Niye mi tekrar savaştırıyorum?
Bunlar kazandı. Hı.
Çünkü hangisinin kazanacağını belirlemeliyiz. Türkiye mi? İspanya mı?
İspanya ne ya?
Neydi?
Fransa değil miydi?
Fransa mı? Hangisi kazanacak? O yüzden bunları en başa alıyorum. Şu anda Türkiye'nin düzeninde bir karışıklık oldu. Böyle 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 böyle. Evet, bu geri dönüyor böyle. Tamam, o zaman başlıyoruz. Türkiye'de daha çok kişi var çünkü hepsini uyandırdım. Bunları da yani canlandırdım. Bunları da yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle artık başlayabiliriz. Vurdum gitti. Evet, hepsini kazandığı gibi. Evet, uçağı düşürüyor. Hepsini düşürebilir. Evet, bu gitti. Uçakları kazandı. Uçak yardım ediyor. Uçağın benzini bitti. Benzin bitti. İndi. O yüzden uçak burada kalsın şimdilik arkadaşlar. Bu benzin dolduruyor ya. Gemi buradan geliyor. Vurdu. Vurdu. Bu arada bu daha hızlı gidebiliyor. Çünkü bu daha ince. İnce olanlar hızlı gider. Kalın olanlar yavaş gider. O yüzden o vurduğunda biz hemen kaçabiliriz.
Evet, gemi batırdık gemilerini. Batırdık gemiyi. Gemiyle de işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi asıl savaş başlıyor. Arkadaşlar bunun benzini doldu. Bunu da bizimkiler yaptı. Şu yemek kaç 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 kaç. Hı? Ama azıcık ayıptır arkadaşlar yani. Türkiye şeye Fransa'ya, doğru mu söyledim? Fransa'ya yardım etti, bir de onları sataşıyorlar yani. Bıp bıp bıp. Ölmedi. Çif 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 çif. Bunu üstüne düştü. Buradan kurtulmaya çalışıyor. Oldu. Şimdi şunu yeniden ayarlayalım. Tamir edelim. Yardıma geliyorum dostum. Hiçbir yere gitmiyorsun. Vurdu. Sen de vurdu. Zaten bizden bir tane gitti. Sıyırdı. Headshot. Aa, vurduk ama sayılmaz arkadaşlar. Bunlar böyledir kesin. Şurası şöyledir. Ama ben öyle yapmayacağım. Böyle kalsın. Zaten öyle takmak için yer var. Arkadaşlar şimdi vuruyoruz. Vurdu gitti. Evet arkadaşlar bir, iki, üç kişi, üç adam, iki, iki uçak, bir gemileri var. Gemi buradan vuramaz tabi. Gemi <laughs> oyun dışı. Şimdi uçaklar kalkıyor. Boom! Yukarıdan vurdu. Bu vurdu. Şimdi sadece üç kişi.
Kazanan Türkiye. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.